Altın şal üretiminde ülkemizde ilkleri gerçekleştiren TOPALOĞLU firmasında Tarık Atakur'la birlikteyiz. Merhaba Tarık Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkürler. Tarık Bey, altın şal üretiminde sektörün şal konusunda tüm yenilikleri ve tarzını belirlemeyi nasıl başardınız acaba?
Yani gelişen pazarlarda müşteri ihtiyaçlarını belirleyerek bu bölge bölge farklılık gösterebiliyor tabii ki. Kimisi daha ağır, kimisi daha hafif, daha modern, daha otantik ürünler şeklinde müşteri ihtiyaçlarına göre belirliyoruz bu talepleri.
Altın şal son bir yılda oldukça büyük bir gelişim gösterdi. Sizce son bir yılda altın şal değişimlerinden en fazla göze batan neydi?
Altın şal dediğimiz zaman aslında insanlarımız belki çok bilmiyordur ama tamamen el ile yapılan bir ürün düşünün. Bu sebepten dolayı aslında talep daha fazla artmakta. Yani makine işlerinden daha çok tamamen el işçiliğiyle yapılan bir ürün olduğu için talep bu sebepten dolayı biraz daha artmakta ve revaçta olmakta.
Altın şal ürünlerinin tarzını neye göre belirliyorsunuz peki?
Bu tarzı yine müşterilerimizin taleplerine göre ve dediğim gibi bölgelere göre belirleyebiliyoruz. Örneğin kimi bölgede müşterilerimiz daha ağır ürünler isterken bazı bölgelerde daha hafif ürünler istemekte. Renkleriyle, ağırlıklarıyla, modelleri, desenleriyle bu şekilde belirliyoruz. Bölge bölge düşünebiliriz. Yani Orta Doğu farklı, Avrupa farklı gibi düşünebiliriz.
Peki Tarık Bey, Orta Doğu başta olmak üzere birçok ülkeye ihracat yapmaktasınız. Hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyorsunuz?
Yani birçok ülke, Orta Doğu, Dubai, Avrupa'da, Almanya, Amerika'ya kadar ürünlerimiz gitmekte buradan.
Altın ons farkı Orta Doğu satışlarını etkiledi mi ve diğer satışlarınıza ne kadar etki etti?
Tabii ki etkiledi. Sonuç olarak bir ürün alıyorsunuz ama farklı ülkede, mesela kendi bulunduğunuz ülkeden daha pahalı bir ürün. İster istemez etkilemiş oluyor. Dahilde işleme kapsamında olan ticaretlerin de kısıtlanmasıyla birlikte sektörde biraz daralma oldu maalesef, gözle görülür. Yani dahilde işleme kapsamında yaptığımız ticaretlerde kısıtlamalar olduğu için gerek bakanlık tarafından gerekse gümrük tarafından gibi düşünebiliriz. Bu sebeplerden dolayı sektörde daralmalar meydana geldi.
Altın şal harici yeni bir yatırımınız oldu. Hangi ürün gamında sizin yeni tarz ürünlerinizi göreceğiz acaba?
Hollow adını verdiğimiz ürün, içi boş dediğimiz yani. Bu ürünlerde de sektöre hızlı bir giriş yaptık. Daha da ivme kazanarak ilerleyeceğiz inşallah. Nisan ayındaki fuarla birlikte hem ürünlerimizi tanıtmış olacağız hem de sektörde İvme kaybetmeden ilerleyeceğiz.
Tarık Bey, Nisan ayında gerçekleşecek olan fuarınıza ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz? Bir sürprizler var mı acaba?
Tabii ki sürpriz olacağı için açıklayamıyorum. Ama yeni yapmış olduğumuz kreasyonlar, yeni ürünler, gerek şal gerek hallof konusunda bunları müşterilerimize ve tüm dünyaya tanıtmış olacağız.
Tarık Bey, şu an önümde Hollow diye değerlendirdiğiniz ürünler var.
Evet.
Bize anlatabilir misiniz bu ürünleri?
Tabii ki gördüğünüz gibi ürün hacmen gayet geniş görünüyor ama ağırlık olarak çok hafif ve çok fazla talep var. Hatta sektörde buna yetişilemiyor diyebiliriz. Biz de bu sektöre adımımızı attık. Bununla alakalı yoğun çalışmalarımız var. Dediğim gibi fuarda da bu ürünlerimizi yeni müşterilerimize, tüm dünyaya tanıtmış olacağız inşallah.
Çok güzel. Şimdiden iyi fuarlar diliyoruz. Peki Tarık Bey, kuyum sektörüne özellikle iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Teşekkür ederiz. Tabii ki bizim diğer ülkelerden hiçbir farkımız yok. Hatta artımız var diyebiliriz. Yani Türkiye'de yapılan işçilikler dünyanın birçok noktasında fazlasıyla beğenilmekte. Yani biz bu sektörde aslında İtalyanlarla yarışıyoruz. Ama ne yazık ki ihracat konusunda İtalyanlar bizden daha iyi. Bu da maalesef sektöre getirilmiş olan kısıtlamalarla alakalı. Bu kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte sektörün daha da hareketleneceğini düşünüyoruz.
Peki Tarık Bey, başarılar diliyoruz TOPALOĞLU firmasına. Yayınımıza katıldınız, bizleri misafir ettiniz. Ayrıca çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.